Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel karelerimiz geldi arkadaşlar. Umarım sizler de sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni kareleri beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.